Devam ediyoruz reklamların ardından. Diyarbakır'da Merkez Bağlar İlçesi muhtarı çocukları kötü alışkanlıktan uzak tutmak için futbol kulübü kurdu. 40 çocuk amatör ligde maç yapıyor. Bazıları da profesyonel futbolcu olmanın hayalini kuruyor.
Çocukları kötü alışkanlıktan uzaklaştırmak için kulüp kurdular. Diyarbakır'da Merkez Bağlar ilçesinin Ali Pınar Mahalle Muhtarı Orhan Akyapı maddeye değil spora bağlı sağlıklı bir gelecek projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında kurulan Ali Pınar Spor Kulübü ile çocuklar yeşil sahada topla buluştu. Muradiye Mahalle Muhtarı Dilek Demir projeye destek için malzeme yardımı yaptı.
Bir eksik noksanları vardı. Biz de o eksik noksanlar için kendilerine destek olmak için eşleri, dostları buraya getirdik. Onların eşofmanları, topları, yağmurlukları, bunlarla destek olduk onlara. Sokaklarda kötü şeylere alışmasınlar.
Kulüp bünyesinde 40 sporcu yer alıyor. Okul dışındaki zamanlarını antrenman ve amatör ligde maç yaparak geçiriyor.
Futbolla ilgili çok şey değişti mesela. Kendime geldim. Hocamızın sayesinde biz de antrenmanımızı yapıyoruz. İleride futbolcu olacağıma inanıyorum bu kulüp sayesinde.
Muhtar Akyapı'nın ağabeyi ve kulübün başkan yardımcısı İzzet Akyapı kendi çabalarıyla projeyi hayata geçirdiklerini söyledi.
Bizlerin en büyük hedefi insanları gerçekten uzak, kötü alışkanlıklardan uzak kılmak.